Aha, ne oluyor lan?
Minyonlar harekete geçti.
At oğlum slow'unu. Aa, Zegabon da geldi invade'e. Nasıl kaçıyorlar? Bir can kaldılar. T P'si de yok Ekko'nun.
İlk kan döküldü.
O zaman burayı çok itmemek lazım. Aa, kalıyor lane'de. Bu biraz sıkıntı olur yalnız Ekko'cum senin için.
Takımından biri katledildi.
Hani bil diye söylüyorum şu anda. Ya bu kostümü çok sevdim, seslerini falan ya. Akıyor he.
Bir rakibi katletti.
Ne yaptım ben mesela şu an? League of Legends'ta ben ne, ne yaptım?
Oyun sesini verdin.
Ekko saçma sapan yetenekler atma. Az buçuk Arcane'den sana saygı duyuyorum. O da gidecek bak he. Kredini tüketiyorsun Ekko. Haberin olsun yani.
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katletti.
I told you man, you know. Faker kağıt kalemle izlerdi benim Akali maçlarını S üç S dörtte falan.
Bir rakip katledildi.
Adam Türkiye'ye geldi canlı canlı benden Akali görmek için. O zamanlar öyle oynamıyordum ben bu arada. Aramızda kalsın bu. Zegabon. Dance, dance, dance. <laughs> Kesecektim. Oğlum kesmiyor muyduk ama Kayn'i? Kesmiyor muyduk chat? Hiç öyle yapmayın. Kayn ölüyordu. Ekko'ya yetiş yetişemedim ya. Ne yapsam şu büyük farmı? Alamıyorum ya. Alamıyorum abi, alamıyorum. Base'e ulti atıyorum kaç tane. Şu büyük farmı alamıyorum. Kesersiniz, kesersiniz. Bu mantıklı bir hasar değil. Onu bir çok kıymetli Riot Games ailesine ileteyim ben. Pek de mantıkla kabul edilebilecek bir hasar değil bu.
Ona Maple da ne Akali oynuyordu, takıma geldi ya eleman. Tak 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 mekanik şeyler böyle, bir de Ignite T P falan girdiydi galiba. Çocuk yerinde durmuyor. Deli olan. Abi vay arkadaş der misin? Vay arkadaş. Ne güzel wave aldık. Ne yapıyorsun oğlum? Farm alamazsın.
Bir rakip katledildi.
Yasak. Yasak koydum sana. Trade'e falan bak kanka. Trade'e bak kanka. Anladın mı? Faker oyunda. Ama enerjim yok. Bir şey yapabilir miyim yine de? Ya. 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 Evet, R E muhabbetini biliyorum ya. Niye yapmadın o zaman abi dediğinizi duyar gibiyim.
Bir rakibi katledildi.
Tepki verdirtmem. Tepki verdirtmem, ne oluyor lan dedirtirim. Bak onu bil öncelikle Ekko. Sizler de sponsorumuz Hesap nokta com nokta tr'den hızlı, güvenilir ve klientin altında fiyatlara R P'lerinizi, hatta Valorant oynayanlar V P'lerini alabilirler. Fiyatları şöyle gösteriyorum. U West'te oynayanlar için de arkadaşlar şöyle fiyatları göstereyim. U West'te oynayanlar için de şuradan West'teki R P'lere ulaşabilirsiniz. En ufak bir problem yaşarsanız zaten canlı destek burada. Aynı zamanda arkadaşlar bu bölümden sizler de R P veriyoruz. Şuradan bizim de çekilişimizi hemen bulup detaylardan katılabilirsiniz. Video devam ediyor. Burada bir mevzu da S S verelim de Ekko Mekko bota giderse şey olmasın.
Takımından biri katledildi.
Ya Ekko. Sen kafayı sıyırmışsın dostum.
Bir rakibi katletti. Seriye bağladı.
Senden daha iyi olduğumu söylemiş miydim dostum Ekko? Söylememiştim. Ama şimdi söyleyebilirim yani. Bu, bu gameplay ego gerektirir dostum. Burada egoyu yapacaksın. Kostüm fena ego yaptırıyor bu arada ama hoşuma gitti.
Üstünlük belirtisi. Hemen you know. Eşya bitti. Bunu kasıyorlar genelde Akali'ye de. Arkadaşlar ben tribe girdim ben. Gerçek prolar Akali'ye bunu kasmıyoruz biz yani. Soruyorlar falan işte Kore'de. Akali'ye sen ne kasıyorsun? Ben ben bunu kasmıyorum diyorum yani. Bu başlangıç oyuncuları için olan bir item. Biz dümdüz tak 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 tak. Anladın mı? Bizde olmaz öyle yani. Oo, hemen bot lane'ime yardıma geliyorum. S S vereyim. Kanka Ekko dedim ama.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Uh.
Bir rakip katledildi.
Of, ölüşe bak kanka. Of. Base atıyorum. Takım yalnız Kindred falan ne oynuyor bu çocuklar, tecrübe ya. Akıyor çocuklar ya. Kendi mental gitti. Benim R nereye gitti? Atmadım ben R iki. Hala bende duruyor yani. Hakları bende hala. Tüm hakları saklıdır. Aman. Ama belli değil mi kanka adamın botta olduğu?
Takımından biri katledildi.
Yani. Oğlum gidip Ekko'yu kessene dostum.
Takımından biri katledildi. Seriye bağladı. Aman vermiyor.
Bir tane daha vuraydın iyiydi lan.
Bir rakip katledildi. Buraya
Ya. Tamam ben böceklere yardıma gidiyorum. Ekko'cum sen de otur ağla. Ya!
bir rakibi katlettin.
Aman. Başarılı bir şekilde buradan da uzaklaşarak üstümüze geri döneceğiz. Ya başarılı bir şekilde bu operasyondan da alnımızın akıyla çıkmış bulunuyoruz. Peki neden sihirbaz papuçları almadık? Oğlum sihirbaz mıyız? Oradan öyle mi duruyor? on gold daha bekleyeyim, alternatör çekeceğim. O ses bitiricilik oldu. Execute'u sağlayan şey o ses. Böyle ya değiş. Anladın mı? Onu demesem ölmeyecek Kayn. Bir can kalacak. Ama Ekko S S R bu arada. Tamam, lane'e gelir muhtemelen o da artık yani gitmesin sağa sola. Ekko otur oturduğun yerde canımı sıkıyorsun artık. Nasıl yemezsin lan o E'yi? Yani alt koridora gideyim şöyle yalandan Ekko da gelsin. Bak bak gelecek şimdi, buradan gelecek. Bak bak bak. Gel lan. Heh. Aynen öyle. Ben bilmiyor muyum senin nereden geleceğini?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Mind control dediğimiz.
Bir rakibi katletti.
Ha? Ha? Ya mal kuş. Tamam. Hızlıca çıkıyoruz. Oğlum fıstık gibi ulti atıyor. Siz dalga mı geçiyorsunuz? Ultiler bana geliyor falan. Kuşun nesi? E mi yedi kuş? Görmediniz mi? Olmasa Ekko yiyecek. Kuşa yazar yani dümdüz.
Seriye bağlı.
Dostum. <laughs> Faker'ım diyorum hala bir şeyler deniyorsun.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Lan çık içimden sapık. Arkadaşlar öldük an itibariyle az önce. Kayn'in flash'ı olmadığı bilgisini sizlerle paylaşalım. Ya dumanın ortası boşlukmuş arkadaşlar. Ben ortasına yürüyüp terse gidecektim.
Kulen yerle bir oldu.
Diğer türlü olmaz bu iş kanka.
Bir rakibi katlettin.
Hmm. Tamam ben gidiyorum o zaman. Kayn botta bir şey yapamaz. Tuttu lan o benim ekranda.
Hmm, pardon, pardon. Burası özel bölgeleri galiba.
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi.
Hayya bak gördün mü? Buradan tak skor aldık yine. Execute geldi o sesle beraber.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ben buradan kaçarım. Hatta yapacağımı izle. Bait atmak. Yapacağım işlem bait atmak şu an. İzle şimdi. Base'i burada basıyorum. Niye burada basıyorum? Seninle yürür mü diye. Yürümedi. Yapacak bir şey yok. Yürüse ne olacaktı? Mokoko olacaktı ama yürümedi. Akıllı adammış. Yol üstündeyim. Ne oluyor lan? Oha.
Seriye bağlı.
Aa! iki bin sonra bir üç bin altı yüz bir de Mejai'yi alsam bin yüz. Yok altı bin yedi bin altın yollasa güzel olur aslında. Ekko'dan bir üç yüzünü alalım. Ha, olmadı bu. Arkadaşlar. Ben öldüm ama iki kill aldık. Her şey takım için.
Son nefesini verdin.
Baktı ya. İki.
Bir rakip katledildi.
O ölsün ya. Helal.
Bir rakip katledildi.
Şimdi. Draven buradaysan sana bir kötü bir kötü haberim var.
Buraya kadar.
Bak ulti multi gerek yok kanka.
Bir rakip katledildi.
Onlara mı basacağım bir de? En güçlü tuşuma mı basacağım Draven'ı kesmek için?
Takımından biri katledildi.
Bırak git hop. Pıtı pıtı kandırdım.
Bir rakip katledildi.
Tamam çok güzel. Şunları zımbırtıları toplayalım ya. Bunlar bayağı okey. Kayn geliyor mu? Ben öyle bir kokumu aldım.
Ölmen lazım da. Kanka. Adamın içine giren çar mı olur ya? Gelmekteyim. Hafif bait ultin var. Yok ama gelecek ultin. Aha kim geldi? Boss geldi. Flash'ı bana atarsan seni şakalarlar. Güzel insan. Ha, orada ne var bak. Biz bunu zamanında. Ya. Ha. Ha. Aman. Sana da getirmiş bulunduk adamı. Kusura bakma güzel kardeşim. Zaten bir tane var da.
Takımından biri katledildi.
Aman dikkat. Ha. Of. Şu asanın patlamasıyla ne güzel duruyor. Ulti yok lan bunda. Varmış. Yok, gitmem kanka. Sonu kötü bitiyor, gitmem. Base atıyorum hemen. Aman aman ace oldu birden. Oğlum bu kuleyi tanklaya tanklaya kule mi aldı az önce? O da saygısızlık yani. O kadar olmasın Malphite'ım. Bitirmeyin diyor. Biraz daha eğleneyim diyor da Kindred umurumda değil diyor yani.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
İntikam. İntikam iki. Ve size efsane bir Akali videosu. G G.